Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Ebubekir. Hazreti Ebubekir'in nesebi. Hazreti Ebubekir'in adı Abdullah, künyesi Ebubekir'dir. Lakabı Sıddîk ve Atîk'tir. Babasının adı Osman, künyesi Ebû Kuhâfe'dir. Anasının adı Selma Ümmülhayr'dır. Babası ve anası tarafından nesebi Mürre'de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile birleşir. Babası Ebû Kuhâfe, Mekke-i Mükerreme'nin fethinden sonra Hazreti Ebubekir'in delaletiyle İslam olmuştur ve 92 yaşında Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'tan sonra vefat etmiştir. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Kureyş'tendir. Teymî'dir. Cahiliyette ismi Abdülkâbe idi. Müslüman olunca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona Abdullah ismini vermiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi ilk tasdik edenlerden olduğu gibi Miracı Nebi dahi müşriklerin inkarına rağmen hiç tereddüt etmeden derhal tasdik ettiğinden Sıddîk namına hak kazanmıştır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kimi İslam'a davet ettiysem ilk lahzada tereddüt geçirmiştir. Yalnız Ebubekir müstesnadır. O hemen tasdik etmiştir. Cehennem ateşinden azat olunmuş bulunduğu Hazreti Peygamber tarafından kendisine müjdelenmiştir. Bu itibarla da Atik lakabını taşır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin doğumundan 2 sene sonra dünyaya gelmiştir. Müslümanlığı kabulü. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh nezih bir hayat geçiren afif bir zat idi. Faziletten ayrılmaz, daima iyilik yapmayı severdi. İslamiyet'ten evvel doğruluğu insaniyetperverliğiyle maruf, muteber bir tüccardı. Cahiliyet devrinin kötülüklerinden uzak kalmıştı. Fena hallerden kaçınırdı. Cahiliyet devrinde bile bir damla içki içmemiştir. Her şeyin mübah görüldüğü o cahiliyet devrinde şeref ve haysiyet kırıcı hallerden çekinmiş, temiz bir hayat geçirmiştir. Cahiliyet zamanında içki içmedin mi denilmiş. Haşa, ben namusunu korur, insanlık şerefini tanır bir adamım. İçki içen bunları zayi eder demiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu sözü duyunca Ebu Bekir'in dediği doğrudur, Ebu Bekir'in dediği doğrudur buyurmuştur.
Cahiliyet zamanında putperestlikten nefret ederdi ve hakikati araştıranlardandı. İslamiyet insanları bir ağaç ve taş parçasından ibaret olan putlara tapmaktan vazgeçirip bir ve tek olan Allah Teala'ya ibadete davet ediyordu. İşte Ebubekir radıyallahu anh da aradığını bulmuştu. Hemen iman ederek cahiliyet karanlığından kurtulup İslam'ın nuruna kavuşmuştu. Bahrül Hakayık tefsirinde Rebi'a bin Ka'b'den naklen Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın Müslüman olması hadisesi şöyle anlatılır. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh gençliğinde ticaret için gittiği Şam'da bir rüya görür ve rüyasını rahip Buhayra'ya anlatır. Buhayra ona, "Sen nereden geldin?" diye sorar. Ebubekir, "Mekke'den" der. Mekke'nin hangi kabilesinden? Kureyş kabilesinden. Eğer rüyan doğru ise senin kavminden bir nebi gelecek ve sen o nebinin hayatında veziri, vefatında halifesi olacaksın. Ebubekir Sıddık, evvel ve ahirin seyyidi Hazreti Muhammed Nebi olarak gönderilinceye kadar bu rüya tabirini içinde gizledi. Vaktaki Muhammed'e nebilik geldi. Ebubekir onun yanına vardı ve "İddia ettiğin şeyde delilin nedir?" dedi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de "Şam'da gördüğün rüyadır" buyurdu. Bunun üzerine Ebubekir, Hazreti Muhammed'in boynuna sarıldı ve iki gözünün arasını öptü. Kendisinden din telkinini istedi ve beraber kelime-i şehadeti getirdiler. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enneke Resulullah. Rivayete göre Ebubekir Sıddık Şam'da rüyasında ayın gökten kucağına düşmüş olduğunu görmüştü. Hazreti Hatice'nin kölesi Meysere'nin yanında bulunan rahip Buhayra'ya rüyasını tabir etmesi için anlattı. Hazreti Muhammed de orada bulunuyordu. Rüyayı tabir eden Buhayra dedi ki, "Eğer rüyanda doğru sözlü isen Hazreti Muhammed'e işaret ederek şu zat peygamber olacak, sen de onun veziri olacaksın." Bir başka rivayete göre Hazreti Ebubekir'in Müslüman olması şöyle gerçekleşmişti. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme henüz risalet gelmeden önce Ebubekir Mekke'den Yemen'e seyahat ederek 390 yaşında bir alim zata misafir olur. Hazreti Ebubekir'in anlattığına göre yaşlı zat, "Zannedersem Mekkeli, harem-i şeriflisin" dedi. Ben de evet dedim.
Zannedersem Teyma'dansın. Evet. Benim için senin hakkında sadece bir alamet kaldı. O nedir? Bana karnını aç. Ne için olduğunu haber vermeden açamam. Hakikati ilmi ezeliden öğrendiğime göre kendisine bir genç ve bir yaşlı kimsenin yardım edeceği bir nebi gönderilecektir. Yaşlı adam beyaz tenli, zayıf vücutlu, karnının üstünde siyah bir ben, sol baldırının üzerinde de bir işaret bulunan kimsedir. Ebu Bekir der ki, ona karnımı açıp gösterdim. Göbeğimin üstündeki siyah beni gördü. Kabe'nin Rabbına yemin ederim ki o yaşlı adam sensin. Peygamber hakkında sana haber vereceğim. Senin bu hususta dikkatli olmanı isteyeceğim, dedi. O nedir, dedim. Dedi ki, dikkatli ol, hidayetten dalalete meyletme, orta yolda sabit kal. Etrafında bulunanlara Allah'ın sana vermiş olduğu şeylerde Allah'tan kork, sakın. Ebu Bekir der ki, oradaki işlerimi bitirdim. Veda etmek için yine yaşlı zata gittim. Bana o Nebi hakkında söylediğim birkaç şiir beytini uhdene alır mısın, dedi. Ben de evet alırım, dedim. Bana şu beyitleri okudu. Sonu şöyle bitiyordu. Benden Allah'ın Resulüne selam götür. Ben her ne kadar rahip isem de onun dinine uygun olarak yaşamaktayım. Ebubekir Sıddık, onun bu vasiyetini ve şiirini ezberledim. Mekke'ye geldim. O sırada Hazreti Muhammed'e nebilik geldiğini işittim, yerini sordum. Hazreti Hatice'nin evinde olduğunu söylediler. Gidip kapıyı çaldım. Beni karşıladı, dedim ki, Ya Muhammed, babalarının ve dedelerinin dinini terk ettin. Hazreti Muhammed bana, Ey Ebu Bekir, ben sana ve bütün insanlara Allah'ın Resulüyüm. Allah'a iman et, dedi. Ben, buna delilin nedir, dedim. Cevaben, sana Yemen'de şiir beyitlerini bildiren yaşlı zattır, dedi. Ey Habibim, sana bunu kim haber verdi, dedim. Benden önceki peygamberlere haber veren büyük melek Cebrail, dedi. Bana elini uzat, dedim. Kendisini kabul ettim. Beraberce kelime-i şehadeti getirdik. Hazreti Ebubekir Sıddık der ki, Resulullah'ın yanından ayrıldığımda Mekke'nin iki yanında benim Müslüman olmama Hazreti Muhammed'den daha fazla sevinen kimse yoktu. Hazreti Ebubekir Sıddık, İslamiyet'i gelmezden evvel Resul-i Ekrem'in dostu olduğu gibi halk arasında da muteber bir zat olup, kan davalarını hal ve fasıl için hakem tayin olunurdu.